Normalde bu bölümde Seyran, hamile olduğunu açıklayacaktı fakat reytinglerdeki düşüş sebebiyle senaryoda değişikliğe gidildi ve bu sezonun en güzel bölümünü izleyeceğiz. Detaylara geçmeden önce Halis Ağa, İfakat'ın yaptığı bu oyunları öğrensin ve onu yalıdan kovsun diyenler mutlaka videoyu beğenin, kanala abone olun çünkü sayımızı merak ediyoruz. Öncelikle sizlere söylediğimiz her şey doğru çıktı ve Seyran, Sultan'ı içeceğine ilaç atarken suçüstü yakaladı fakat Sultan, Ferit'i tehdit ediyor. Sultan'ın burada tehdit ettiği şey ya geçmişte yaşadıkları tek gecelik birliktelik ya da Sultan'ın küçük çocuğunun babasının Ferit olması. Bu olayın ardından Ferit ile Seyran'ın arası ciddi şekilde bozulacaktır fakat Ferit, geçmişte yaptığım bir hataydı diyerek durumu düzeltecektir. Asıl merak ettiğiniz ve adım adım yaklaşan durum ise İfakat'ın sonu. Sultan eğer ilaçları İfakat'ın attırmasını istediğini söylerse İfakat yalıdan yaka paça kovulur fakat biz Sultan'ın ilk aşamada bunu açıklayacağını düşünmüyoruz. Ama eğer Sultan bunu İfakat'ın yaptığını söylerse, Seyran hem Orhan ile yaşadığı ilişkiyi hem de hamileliğini engelleme olayını Halis Ağa'ya söyler ve İfakat hem yalıdan hem de diziden kovulur fakat dediğimiz gibi şu anda böyle bir şey beklemiyoruz. Diğer konulara da değineceğiz, mutlaka bizi takip edin ve İfakat'ın gerçek yüzünü Halis Ağa görsün istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenin ve abone olun, böylece sayımızı öğrenmiş oluruz, hoşçakalın.